Evet, bir kadınla nasıl mutlu olabilirsin? Neden bu sefer bu konuyu seçtim? Çünkü bugün bir arkadaşımla oturduk ve uzun uzun konuştuk. Ona bunları söylemek zorunda kaldım. Bu konunun çok önemli olduğunu zaten biliyordum. Fakat bu konuşmadan sonra bunu çok daha iyi anladım ve sizinle paylaşmak istedim. Umarım siz de bunun öneminin farkına varırsınız. Başlamadan hemen önce beni tanımayanlar için ben Orhan, kanalıma harikasına hoş geldin. Eğer videomu beğenirsen beğendim butonuna basmayı ve videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Günümüzde beraberliklerin hiç olmadığı kadar aşka ve tutkuya ihtiyaçları var. Oysa bu eskiden çok farklıydı. Sosyal ve maddi sebepler kadın ve erkeğin beraber olmasını ve yıllarca hatta ömür boyu beraber kalmalarını sağladı. Bu zamanla bir çeşit arkadaşlığa, dostluğa dönüştü. Bu günümüzde gittikçe kaybolan bir durum. Çünkü kadınların sosyal ve maddi açıdan artık erkeklere ihtiyacı yok gibi bir şey. Bu belki bazı erkeklerin hoşuna gitmeyebilir. Ama bence böylelikle bekar erkeklerin sırtındaki yük azalmış oldu. Çünkü günümüzde kadınların eskiye göre sevgiye ve tutkuya çok daha fazla ihtiyaçları olduğu için kendilerini aynı seviyede erkekler aramaya başladılar. Ve böylelikle kadınların o kafalarındaki önemli cümle sana ihtiyacım vardan seni istiyorum'a dönüştü. Yani kadınların mantalitesi değişti. Peki şimdi maddiyat ve sosyal nedenler artık mutlu ve uzun süreli bir ilişkiye sahip olmak için yetmiyorsa bir erkek olarak ne yapman gerekli? Şimdi şu tür şikayetleri ben birçok erkekten duyuyorum ve bu beni çok rahatsız ediyor. Ben yalnız olmak, yalnız kalmak istemiyorum. Yalnız yapamıyorum, birisine ihtiyacım var, yoksa rahatsız ve mutsuz oluyorum. İşte bu bence en büyük problem. Ya peki sen yalnız olamıyorsan, yalnızlıktan mutsuz oluyorsan neden başka birisi, bir kadın seninle zaman geçirsin, seninle beraber olsun? Yani senin mutlu olman için illaki bir kadına mı ihtiyacın var? Yahu daha kendi kendini mutlu edemiyorsun. O kadın seni nasıl mutlu edecek? Ayrıca kendi kendini mutlu edemeyen bir insan bir kadını nasıl mutlu edebilir? Hiç düşündün mü? Bu yalnızlık mutsuzluğundan kurtulmak için yapabileceğin en iyi şey şudur. Hayatını öyle renkli, güzel ve yaşanabilir yapmalısın ki tek başına bir kadın olmaksızın hayatını mutlu bir şekilde devam ettirebilesin. Bu birçok erkeğe zor geliyor, biliyorum. Ama aslında hiç de zor değil. Ayrıca bunu zaten yalnız kalmak için yapmıyorsun. Bunu ilk önce kendin, sonra da ilerideki mutluluğun için yapıyorsun. Çünkü bu günümüzde bir beraberlikte gerçekten mutlu olabilmenin ilk şartıdır.
Genelde erkekler bir kadınla beraberlikten çok şey beklerler. Benim arkadaşım güvencem olacak, o benim diğer yarım, hayatımın amacı. Bak görürsün beni çok mutlu edecek. Bu maalesef böyle değil arkadaşlar. Bu zaten mümkün de değil. Sen kendinle mutlu olmadığın sürece seni kimse uzun süreli mutlu edemez. Dediğim gibi kendine yalnız başına mutlu olabileceğin bir hayat hazırla. Bak o zaman göreceksin, birçok kadını kendine çekeceksin ve de ilişkinde mutlu olacaksın. Çünkü o zaman karşındaki de seninle beraber olmaktan mutlu olacaktır ve o da seni daha mutlu edecektir. Yorumlar kısmına ne içinizden geliyorsa onu yazın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.